Doğu Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema Bölümü tarafından 1. Uluslararası Fone Film Festivali gerçekleştirildi. Festivalde cep telefonları, tabletler gibi dijital teknolojilerle çekilen kısa filmler yarıştı. 1. Uluslararası Fone Film Festivali 2 Mayıs günü törenle başladı. Cep telefonları ve tablet bilgisayarlar gibi dijital teknolojiler kullanılarak çekilen kısa filmlerin yarıştığı festivalin ilk günkü etkinliklerine ilgi yoğundu. Türkiye Halk Bankası ve British Council'ın sponsorluğunda gerçekleşen festivalin açılışında kısa bir konuşma yapan Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Osman Yılmaz, İletişim Fakültesi yönetimini gerçekleştirdikleri başarılı organizasyonlardan dolayı tebrik etti. Profesör Doktor Yılmaz, bu gibi sınıf dışı etkinliklerin öğrencilerin deneyim edinmelerine ve iletişim yeteneklerini geliştirmelerine yardımcı olduğunu söyledi. İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Süleyman İrvan da bir konuşma yaparak bu yıl ilk olarak düzenlenen festivalin temasının mobil demokrasi olarak belirlendiğini ifade ederek buradaki ana amacın hayatımıza büyük bir hızla giren mobil teknolojilerin sahip olduğu demokratikleştirici potansiyelin her alanda yaşanan çalışmalara çözüm getirici biçimde kullanılabileceğini göstermek olduğunu söyledi. Profesör Doktor İrvan'ın ardından söz alan Radyo, Televizyon, Sinema ve Gazetecilik Bölüm Başkanı ve aynı zamanda Festival Düzenleme Komitesi Başkanı Yardımcı Doçent Doktor Pembe Behçetoğulları, Yardımcı Doçent Doktor Yetin Arslan'la birlikte yaptığı konuşmada "Bu bizim ilk festival denememiz, bunun için uzun bir süredir çalışıyoruz. Kıbrıs'ta film festivali yapmak ve film atmosferi yaratmak, iletişim fakültelerinin ve özellikle de radyo televizyon bölümlerinin yapması gereken şeylerden biri olduğunu düşünerek yola çıktık. Hem öğrencilerimizi film yapmaya motive etmek hem de bir kültür olarak filmi Kıbrıs'ın kuzeyinde yaymak istiyoruz" dedi. 2-4 Mayıs günleri arasında gerçekleştirilen festivalin açılış konuşmalarını ünlü yönetmen ve ayrıca İletişim Fakültesi öğretim görevlisi olan Derviş Zaim'le deneysel sinemacı Nurşen Bakır yaptı. Açılış konuşmalarının ardından liseler arası kısa kes film yarışmasının film gösterimi gerçekleştirildi. Festival çerçevesinde daha sonra Andreas Treske tarafından WebDocs, Nurşen Bakır tarafındansa deneysel sinema atölye çalışması yapıldı. İki kategoride yapılan festivalde Mobil Demokrasi Yarışma kategorisinin jürisi, İletişim Fakültesi'nde de ders veren ünlü yönetmen Derviş Zaim, Yakın Doğu Üniversitesi öğretim üyelerinden Profesör Doktor Nilgün Abisel, İzmir Ekonomi Üniversitesi Sinema ve Dijital Medya Bölümü öğretim görevlisi ve film yapımcısı Andreas Treske, modacı Abdullah Öztoprak ve İletişim Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Mesut Beyli'den oluştu. Lise öğrencilerine dönük olarak düzenlenen Kısa Kes Film yarışmasının jürisi ise dijital film yönetmeni Evren Maner, fotoğraf sanatçısı Kerim Belet ve görsel iletişim tasarımcısı Şebnem Elings Aydeniz'den oluştu. Uluslararası Fone Film Festivali'nin ikinci gününde bir ödül töreni gerçekleştirildi ve bu törenle de birlikte kazananlar açıklandı.
Festivalin uluslararası kategorisinde Armağan Arayan yönetimindeki Citizen One isimli film birinci gelirken, Saman Hacıgadem'in filmi Rape ikinci, Şule Zahrai ve Kamil Saldım'ın filmi Quick Response Log isimli film üçüncü geldi. Liseler arası kısa kes film yarışmasında ise Çilem Nalbant Open Eyes to Die filmiyle birinci gelirken, Arınç Arısoy Asosyal filmiyle ikinci, Suna Kıllı ise Yaprakta Bir Su Tanesi adlı filmiyle üçüncü geldi. Festivalin sonunda gerçekleştirilen ödül töreninde kazananlara para ödülü, ayrıca sertifikalar takdim edildi.